Yok gerçi kapattıydım değil mi Samet?
Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine LoL atıyoruz. Diyeceğim şöyle oyunun içine vereyim ben size. Hop hop.
<laughs>
Şu an olması aynen. Yine LoL atıyoruz. Yanımda Pantheon'la Jax var.
Jax.
Merhaba.
Ben yokum.
<laughs> Pantheon orta koridorda.
<laughs>
Ben üst koridordayım. Jax de ormanda. Bu kadar. Pantheon istersen sen yukarı gidebilirsin ha. Yasuo'yu ezilirim ben diyorsan.
Yasuo mu var ki karşımda? Evet olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Ama lan ben ışınlan da almamışım ya. Işınlan alsaydım keşke. Aklıma gelseydi. Ezilirsem yer değiştiririz.
Tamam.
Ya lan ben ezilirim. Senin karşında kim var? Yukarıda kim var?
Mundo.
Mundo, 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 Mundo. Mundo'yu ezebilir miyim ben?
Yani ezemezsin tank da.
Tank değil mi?
Ama sen de ezilmezsin.
Tamam o zaman ben yukarı mı gidiyorum?
Tamam yukarı git ben sen. Bakalım ben bunu ezileceğim.
Oyun mermisini tutuyoruz.
Evet.
Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.
Oğlum niye herkese sanki izleyiciler oyun mu oynuyor?
İzleyiciler oynamazsa bakar mı Samet?
Oğlum şimdi izledikleri anda mı oynuyorlar?
İzledikleri anında bizden heves alıp oynayabilirler Samet. <laughs>
Oğlum bir git ya. Yine saçmalıyorsun.
Aa, Samet. İlla şunu açtıracaksın ya bana.
<laughs> Gene aynı iş. Oğlum yürü git ya.
<laughs> Bağıran keçi. Keçi bağırır.
Ben Yasuo'yu alabilir miyim?
<laughs>
Yo alamam. 6 level'e kadar ben kimseyi alamam.
6 levelden sonra kop kop.
Kop kop.
Geliyor. Kim geliyor?
Evet takım kompozisyonumuz böyle.
Çok kötü bir kombinasyon.
Komisyon ne oğlum?
Kombinasyon.
Kompozisyon.
Kompozisyon. O ne lan? Her şey dedin lan.
Yok. Komisyon da olabilir. Bir komisyon ne lan? Şey.
Bak
Kombinasyon.
Sen ne dedin Alihan az önce?
Kombinasyon.
Heh kombinasyon. Doğrusu o.
Samet çıktı.
Sen yalan söylersin zaten. Samet bana bir şey anlatmaya çalıştığında ben. <laughs> Kafam yiyordu. Kanki! Karşında çok güçlü bir rakip var ya.
Kanki kanki.
Oğlum sen değişelim dedim.
Oo, Edo da bana mızrak atabiliyor.
Genelde ilk levellerde savaşa girilmez Akali ile. Her Q düz vuruş yapamayacağınız için ama adam da dibinize girerse bir şeyler yapmanız lazım.
Ben Q atıp atmaya çalışıyorum şu anda.
Ve ilk kan aldılar.
Ha, ben.
Çok güzel. Lux'a da sıçra attırdılar. Süper. Alihan konuş lan.
Samet şunu alıp gel gel.
Samet ben ne konuşayım? Anca beni konuşturuyorsun lan. Azıcık benimle konuş. Ben bu kanala konuşmak için geldim.
Benim konuşacak
<laughs> Konuşulacak bir şey yok konuş.
Lan ne konuşayım lan ben?
eğlence gelsin hadi.
Konuşun lan. Konuşmayan top olsun. <laughs> Konuşmayan. Konuş lan Emre, hiç konuşmuyor.
Mal sen şu an topsun zaten. Üst
Hayır.
Geleyim mi?
koridorda oynuyorsun. Ona mı?
Ben top olamam.
Gel.
Geri.
Ben üst koridorum. Ben top değilim. Öyle bir şey olamaz.
Oha lan. Tamam.
Tamam. İfşa attı. Bir dahakine direkt keserim.
Evet.
Burayı bir toplayayım da.
Oo, ya. Şu anda Türkiye 2-1 2-0 yeniyor.
Kimle maçı?
O zaman çektim orayı.
Çekçum.
Çekle mi?
Diziliş yanlış oldu ya ilk başta. Çok sinirlendim ben. Acayip. İnanılmaz. Samet adamın canına bak. Mızrak kasa atayım dedim ha o kadar. Hiç vurmadım. <laughs> Doğru.
Helal sana.
Anketa. <laughs> Hadi adamı hep dojluyor. <laughs> Adamı sürekli
Dodge. Helal be. Dodge ustası senin. Tam bir Dodger.
dojlamak. Dojlanmak. <laughs> Dojlanılmak. Samet bunu mızrağı hep tutuyor ama ha.
Girmezsen gelebilirim yine.
Bu adam iki seferdir atıyor.
Ama can az ya.
Ey ya çek. Neydi lan o? Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Ben şu an biraz fazla odaklandım.
Patron.
Bekle az geliyorum.
Odaklanmamamız lazım. Odaklanırsak konuşmuyoruz.
Q'suna
Q'suna kafa atacağım. AFK taklidi.
Yani, uuu dostum dostum
Rengar.
Orada mı?
dostum.
Yapalım mı?
Niye daldın ki oğlum? Ben AFK taklidi yapıyordum.
Kaçırmayayım ya.
Adam üstüme gelecek.
Kanka Rengar geliyordu.
Senin canın yine sönmüş.
Girelim
Fe.
Yok yok, 2v1 de alamayız. Ben daha 6 değilim.
Ya dostum bunun minyonlar nasıl bu kadar çoğaldı?
Sen öldüysen var ya.
mi?
Kim?
Yok yok.
Şey bizimki.
Az vuruyor.
<laughs> Ormancı mı?
Evet.
Ormancı report.
Report zaten her oyun.
<laughs> Ormancı işe yaramıyor ya.
Değil mi?
Terbiyesiz ya bu bizim ormancı.
Ben her yerde reportum.
<laughs> Reportlanan çocuk. Adını değiştir. <laughs> Report çocuk.
Bak, ad böyle olacak.
Samet nasıl hiç?
Zof report yengeç. Aynen. Zof bu arada arkadaşlar bizim kanalın kısaltılmış hali.
Zor.
Kanalın isminin kısaltılmış hali.
Zor.
Samet geliyorum oraya bekle.
Zor.
Ölme.
Vuran vurana. Bu niye bu arada çıkmıyor buradan ya? Sinir oldum. Öyle.
Geliyorum oraya.
Efendim. What the way? What the way way way? Evet bu bana ne atıyorsun lan?
Q'sunu attır. Q'sunu attır onu.
Yok ya.
Yok yok.
Samet bunun elinde tuttuğu keser mi ne?
Aynen Alihan keser. Yani sen de keser.
Ama
Ah hiç koymadım Samet Allah.
Daha Rengar burada olabilir ya. Sen zorlamasan onu.
Ya dostum.
bu da Rengar gücü. Ama ancak gücü değil.
Helal olsun, ne diyeyim yani.
Heyecandan Q'ya verdim level.
Adam çok
Güzel bot. Bayağı güzel gidiyor.
Pantheon geleyim mi sana?
Ben şu anda base at.
Pantheon o adamın ultisine dikkat et. Ultisi o adamın can dolduruyor.
Bayağı dolduruyor.
Yani 10 candan full can yapar. Dikkatli ol.
Full can.
Aynen.
Aynen.
Aa, öyle iş mi olur la?
Sen dikkat et işte.
10 canı bile yoksa
Ama yavaş yavaş dolduruyor. Hemen pat diye doldurmuyor. Şifa gibi doldurmuyor yani. Yavaş yavaş. 10 10 10 10 10 10 diye dolduruyor mesela.
Yavaş ama çok dolduruyor yani.
şey gibi değil mi? Pot gibi.
Aynen. Pot gibi ama pottan kat kat daha fazla ve daha hızlı.
Bir zamanım var. Doldurmasını.
Mesela 10 saniyede 200 can, ne 200 can? 300 can doldurur herhalde 10 saniyede.
10 saniyeden sonra doldurmaya devam
Ben
Lux burada.
ediyorum.
bir de geliyorum. Geliyorum bir de geliyorum bekle.
Adam yok ha.
İnşallah. Abi Rengar.
Sana geliyor. Çık oradan, çık çık.
Burada.
Kim geliyor?
Sana değil lan.
Ha geldi. Burada.
3 kişiler orada.
Lan. Size doğru geliyor dedi. Oo, milyonlar sağ olun. Var olun.
Alırsın bunu. Çıkabiliyorsan çık.
Aa.
Çok güzel. Helal.
Kırmızı yalanın var ya.
<laughs>
Kırmızıdan sıçrayacaktım ben orada.
Geliyorum ben sana doğru.
La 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 la. Ya çek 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 çek. Kafayı yedirdiniz lan bana.
Şey sen base'den dönünce adamların ormanına beraber girelim istiyorsan. Rengar'ı falan avlarız.
Tamam. Alihan. Pişt.
Benim
Efendim.
Oğlum 7 milyon ne? Sorma sahip 7.
Ece ben minyon kesemiyorum. Hele bu adam minyon kesmez ki bu.
Kes oğlum.
Ben şu adamla uğraşmaya çalışıyorum. Şunun kafasına mızraklar atma. Ya of, ben saldırayım mı? Bak şey neydi? Emre gel saldıralım. Canı bayağı yarıya indirdim.
<laughs>
Ama geri gitti.
Tamam tamam geliyorum ben. Buna da geliyorum. Gireriz. Gireyim.
Oo. Adamın dojlanması.
Bu.
Dojlan. Arkasından dolanırsan. Adamın canı çeyreğe indirdim.
Çık lan çık.
Gelseydin alırdık ya.
Çık çık.
Geleyim mi?
Gel. Adam hatta sana doğru geliyor belki.
Geldim bekle.
Aha bak burada da.
Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım.
Ha, yapacak hiçbir şey yok burada. Dalmaya çalıştım da yok. İşlemedi. Rengar gelmeseydi alırdım ya onu. Bak canını yükseltmiş Samet. Ultim bastı o.
Evet.
Olabilir. Ben geliyorum ona doğru.
Jax Alfa. Sen ne kastın lan? Nasıl vurdun lan ona?
Jax mi?
He.
Jax öyle de ya. Sana hatta Jax alabiliriz. Jax kolay.
Evet, gel gel.
Vay vay vay. Ya hadi ben daha geliştireceğim bir sürü karakter var. Aha bak burada Riven alsaydım daha güzel olabilirdi. Diyeceğim de adamı ezemezdim.
Jack
Adam beni çok ezerdi. Değil mi Samet?
şurada. Pantheon benim mavi totemler misin? Şurada. Totem atar mı?
Senin maviyi.
Kesersin onu.
Ha şey füze attı lan.
Tamam tamam gerek kalmadı. Sağ ol.
Lan bana dol zaman ya.
Ejder alalım.
Al al güzel olur ejder.
Aynen bir ejder alın.
Samet bizim videolarda şansımız artıyor ama.
Aynen bizim videolarda ayrı bir şey oluyor.
<laughs>
Normalde kaybediyoruz.
Dal Alihan. Bak o kadar minyonun varken dalacaksın.
Videolar şey.
Çok fazla minyonun var bak şu an. Yanında. Ama işte yanlış yaptım.
Kaçtı ya.
O adam oradayken dalacağım.
Akali, Akali gelsene.
Asist almak istiyorum. Ne yok. Bak sadece ulti attım, asist aldım. Bu oyunda asist mantığı çok güzel.
Hmm,
Aa dalsana ya şuna.
hadi.
Çaldı ya.
<laughs>
Alihan istersen koridor değişebiliriz kanka.
Senin karşında kim var?
Yasuo. Da hiç kasamadı yani.
Ola istersen değiştirek.
Tamam, geliyorum ben ona. Bir kere kesebilirsek keselim. Bana doğru kaç Aliyan.
Samet şimdi şey de geldi ya. Rengar da geldi. Zaten benim bu. Ya.
Kesersin.
Ortaya mı geleceksin Aliyan sen şimdi?
He, ortada öyle.
Gel o zaman.
Ama Samet ben bunu kastırırsam.
Kassa da bir şey olmaz bak.
Ben teklerim olmadı. Ben kastım. Hatta ona geleceğim ben.
Ben de kafasını ulti yapmaya mı çalışayım, ne yapayım?
Ha, yaptın erkekliğini. Gel. Panter mavi alacak mı? Vereyim mi?
Yok.
Bende var.
4 kişi de yukarı çıktı lan. <clears throat> Aman aşağı indi. Burayı alalım dedik.
Vadinin alametine gelsene. Samet.
Geliyorum. Aliyan konuş lan biraz. Video hep sessiz oluyor.
Evet, çok sessiz. <clears throat> Evet bilmiyorum ya, benim de konuşasım hiç kalmadı. Samet ben Batuhan olmayınca konuşasım olmuyor. Ama bak şimdi konuştum.
İyi olur.
Hele ben konuştum mu da hiç susmam ha.
<laughs> Belli oluyor.
Susarsam da hiç konuşmam.
Dönsün.
Hadi Yasuo beni keser. Yasuo dayımız ne yapar? Yasuo dayı. Yasuo dayı. Allah'ın cezası Yasuo dayı.
Gel gel. Gir, gir.
Lan ne dedin? Of ya. Dostum kesecekler mi seni? Dostum sen base atsana, şimdi sana gelir bunlar.
Aa!
Samet gel.
Abi ipleri öldü.
Geri geldi şu.
Kaçın kaçın.
Samet orada bir kişi aldık değil mi?
Aynen Aliyan. Senin sayende aldık bir kişi.
Ve bunu da alalım.
Oyun benle dönüyor lan resmen. Ben atlıyorum, herkes saldırıyor. Vay canına.
Sen atlıyorsun biz kesiyoruz hadi.
He, ben atlamasam siz kesemezsiniz. <laughs> Oo, gene attı lan bu bana.
Hadi çıkalım çıkalım gel Tarik. Tarik ölüyor, Tarik'e yardım.
Tarik'e destek tam lan, tam ortaya mı atladım lan? Oha diyorum. Tarik'e destek, tam destek.
Teşekkür gitmedi.
Tarik öldü ama öyle.
Samet. Allah'ın cezası Tarik. Yardım et bana. Bak ona da atlayacağım Samet.
Ah be.
Ya,
Oyun dondu.
al bunu.
Ya altı. Ya. Jax kaç, Jax kaç.
<laughs> 6 asisti var yalnız var ya.
Hepsi burada oldu. <laughs> Daha önce hiçbir şey yoktu. Ben bir base atayım ya. Oyuna ilk başladığımda eve gideyim diyordum lan. Hatırlıyor musun Samet? Ben eve gidiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sürekli öleceğim.
Buranın adı evdi. Şimdi base oldu yeniden. Base.
Aha.
Beyaz. Nasıl yazılıyor Samet?
Base.
Base. İngilizce çok tuhaf bir dil lan.
Değil mi?
İngilizceye de çok laf.
Mesela biz fil diyoruz, onlar elephant diyor bak.
Hele.
Uzunluğa bak.
Laf. <laughs> Ama bizim çok uzun olan bir cümle hemen bitiyor. Aha bak, hayır. No. Adamlar bir no yapmış.
Yani o da var mesela.
En çok şey, dedikleri şey no adamların.
No no no.
<laughs> No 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 no. <laughs> No no no. Şeyde diyordu ya.
Abi mavi kaçıcıları çarpınca hani 5 vuruşta stun oluyordu ya.
Halk diyor ya.
E'yi atıyorum.
6 vuruştu.
Dostlar dostlar.
Stun yapıyor 5
Ejderha gelseydi alırdık ya. Alırdık ya. Kesti Samet.
çıkıyor.
Biraz geriye gerek diyeceğim mi? Bunlar bizden değil. Ha Yasuo. Hadi Yasuo'yu ama hiç geliştirmiyor.
Tekçiyi tekledim az önce.
Ha. Tekçiyi tekledim. Aha ben de bunu tekledim.
<laughs> Oo, süper çaldım yalnız.
Tamam. Canını bayağı götürdü ama sıçramadı değil mi Samet? Bir tane dokunduğundan başka hiçbir şey yapmadın lan Samet.
<laughs> Aynen oğlum.
Hep ben mi çalacağım? Hep sen mi çalacaksın lan diyorum. Çalacaksın. Ama şunu alsak.
Yani hep ben mi çaldım?
Hep sen mi lan?
De.
Ben de. Hep ben çalıyorum. Lan F'ye bassaydım ölmezdim ya. 6.5 kilim var Samet. 6.5. Oh. Çok güzel aldınız lan.
Ben bir mavi aldım ya. Bu enerji sıkıntı.
Lan ben iki tane.
Kusura bakma kardeşim.
Çalamadım değil mi?
Çalmaz olur mu?
Çalacaktım.
Report time.
Aynen report jungle.
Report zamanı mı diyeyim?
<laughs> Report.
Report time.
Ben report beyler.
Alihan dalıyorum.
Oho.
Saldır saldır Alihan saldır.
Öyle yetişemiyorum şerefsiz.
Alihan neden acaba iki tane şey aldın? Dişli karma aldın.
Hele onu ben de düşündüm de.
<laughs> Evet.
Al lan sen onu mu yapıyorsun? Ben de yaparım lan. Benim de var. Adam 6 level miymiş?
6 level birini fazla görmedik ama.
Ha Samet gör şunu. Gel lan gel ya. İşte o kadar. Oo adam artistlik yaptı Samet. Adam hakkını verdi.
<laughs> Oha <laughs>
Samet.
Tamam.
Lux kayboldu yalnız.
Yok ediyor.
Orada ben de olsaydım ya. Orada benim olmam lazım.
Alihan vardın az önce ve yok oldun. Bir varmış bir yokmuş Alihan.
Bana girmelerini istiyorum şu an.
Ulan bir Q menzilime girseler var ya.
Girsene buraya. Ben onu dive'larım.
Ne kadar sıkıntı yok.
Kanka.
Samet şu manyak başladı. Oo, ne iş yaptı? Samet kaç mı sağlık destan yazdın? <laughs>
LoL'da düşük ya.
Daha fazla yazarım da de. Al Samet can.
Eyvallah.
Lan sen kimsin? Kimsin? Sen kimsin? Himalayalarda işin.
<laughs> Sersemlet onu sersemlet.
Sersemletemedim ve şu anda ölüyordum lan. Az kalsın ölüyordum.
Al. Kestiler la adamları. Demek ki görünüyormuş.
Samet sen öldün mü?
Hı.
Ölmeseydin şuna dalacaktım. Ha Jax geldi gerçi. <laughs> İlk kez aldım. İlk kez aldım.
Helal.
<laughs>
Bundan sonra her oyunu ben videoya çekeyim. Siz gaza geliyorsunuz video olunca.
Pantheon kaç hacı kaç.
Hacı kaç hacı.
Ye o ye.
Samet hiç rapçi olmak istemiş miydin?
Yok. <laughs> Hayır.
Rap.
Hiç.
Ben de hiç istemedim. Ben de hiç istemedim. Ama rapçi bir babam olsun isterdim.
<laughs> Çuvam olsun.
Değerlendirir misin?
Herkese laf sokardım lan. Laf sokmayı öğrenirdin. Değil mi Samet?
Aynen. Bisto Samet.
MC Samet. <laughs> MC. <laughs>
Aynen Jinx'e lazım bir karakter. Bak şimdi bak kimi tekleyeyim Alihan söyle bakayım.
Ben sıçrıyorum.
Tekçiyi tekleyeyim mi bak tekçi.
Tekçi tekle.
Teklemesiyle bilinen adam bak.
Aa, iğrenç bir yere atladım. Ve dojlanmak.
Mundos'ta. Alihan bu beni tekliyor. Helal lan Alihan sana. Alihan tekledi.
Tekledim. Teklemedim lan sen tek. Lan ben her şeyi ben yapayım sen öldüreyim gel.
<laughs> Geldi. Adamı tutuyor gel.
Abi milyonlara kestirecek. Ultisiyle kaçtı.
Oo, Samet niye söylemedin lan? Samet iki seferdir çok saçma şeyler yapıyor. 3'te 3. Ha, tekleyici teklenir. Tekleyici teklenir. Tekleyici teklenir. Gelsene lan buraya.
Al.
<laughs> Ben yaptım orada.
Daha erken gelebilirdim Alihan kusura bakma.
Her şeyi ben yaptım orada. Katliam.
Daha erken gelebilirdim.
Samet ver müziği burada.
Vereyim mi?
Ver.
Vermeyeceğim.
Verme lan. <laughs> Samet beni de dojladı. Doj. Bak Samet ölüm şurada yatıyor.
GG yapıyor tabii.
Ölüm. Bu oyun da böyle bitti.
Evet oyun da böyle bitti.
Bu oyun çok zevkli değil.
Hemen bir tabloya bakalım.
Zevkli de. Biz de.
Zevk değil de video zevkli olmadı herhalde.
Video çok zevkli olmadı.
Evet Akali'yle S kazandık tabii ki. Hemen grafiklere bakalım. Katledilen şampiyonlarda birinciyiz. En büyük seriye bağlamada birinciyiz. Çoklu katletmede birinciyiz.
Asist de benim. Asist de benim. Asist de kimse olamazlar.
Şampiyonlara verilen hasarda birinciyiz.
Yok lan.
Verilen toplam
Güzel video oldu ya.
Asist de şeymiş.
hasarda Jinx birinci.
25 tane asist yapmış lan adam.
İyileştirmede kim birinci? İyileştirme hangisi? Yapılan iyileştirme. Mundo birinci. Tabii yok. Tarih. O neyse. İşte böyle böyle.
Şu anda Samet'in beyni.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.